Merhaba gençler, şimdi de iki bin yirmi bir L G S sınavı için hazırlık aşamasında bir çalışma yapacağız. Konu konu bütün, e, çıkmış L G S sorularını çözeceğiz. Şimdi ilk konumuz çarpanlar ve katlardan çıkmış L G S sorularını yapıyoruz. Şimdi ilk sorumuz şöyle bir soru. Yükseklikleri santimetre cinsinden birer tam sayı olan aşağıdaki, e, dikdörtgenler prizması şeklindeki kutuların her birinden üçer adet varmış. Bu kutular aşağıdaki gibi üst dizilerek üç tane blok yapılmış bakın. Önce bu blokların bakın, e, toplamlarını bulursak kaç olacağını, hepsi aynı bakın. Hepsinden birer tane olduğu için bunlar on altı K. Şu altlarını hepsini yazarsak on altı K. Bu da on altı K. Bu da on altı K. Ve diyor ki blokların, e, kutular, bloklarda kutuların yerleri değiştirilmeden bu üç blok üst üste konularak bir kule oluşturulacakmış. Yani on altı K, on altı K, on altı K, yani üç tane on altı K'yı üst üste koyarsam bir kere kırk sekiz K diye bir yükseklik olur. Toplam yüksekliğimiz. Daha sonra kulenin en üstünden en üstünde bulunan kutu alınıyor. Şimdi burada en üst hangisinin geldiği tam belli değil. Yani en üstte K da olabilir, beş K da olabilir, yedi K da olabilir. Yani ben kırk sekiz K'dan en üstte K geldiğinde düşünürsek bir K'yı alırsam geriye kalan yükseklik kırk yedi K diye kalır. Ya da kırk sekiz K'dan beş K'lık yüksekliği alırsam üstünden bize kalır burada kırk üç K. Şimdi hepsinin tek tek aldığımızda ne kaldı geriye? kırk sekiz K'dan da yedi K'lık bir yükseklik alırsam en üstünden bu da kırk bir K diye bir kalır. Ya ben ne alıyorum? Bu oluşan yükseklik ya kırk yedinin bir katı olacak, ya kırk üçün bir katı olacak, ya da kırk birin bir katı olacak. seksen iki kırk birin katı olabilir. seksen altı kırk üçün katı olabilir, iki katı. doksan dört de kırk yedinin iki katı. Bu da olabilir. İşte burada doksanın katı, yani hiçbirinin katı doksan yapmadığı için B şıkkı olamaz. Evet, soru iki. Aşağıda her birinin kütlesi üç gram olan sarı boncuklardan, bunun her biri üç gram ve her birinin kütlesi beş gram olan mavi boncuklardan, bu da beş gram, Yeterli sayıda verilmiştir. Bu boncuklar kullanılarak bir kolye yapılmıştır. Kolyedeki mavi boncukların toplam kütlesi sarı boncukların toplam kütlesine eşittir. Ne anlıyorum buradan ben? Sarıların ağırlığı ne olacak arkadaşlar? üç, altı, dokuz diye gittiğine göre üçün katı olacak. Maviler de beş, on, on beş diye gittiği için beşin katı olacak. Demek ki bunların birleşeceği eşit olacağı bir sayı var. Yani üç ve beşin ortak bir katı. En az kaç olacağını bulmak için ne buluyoruz? Ekoklarını buluyoruz. Ekok üç ile beş dediğimizde zaten bu ne olur? Ee, üç ve beş arasında asılı olduğu için çarpımları kadar ekok olur. O da on beş yapar. Yani en az on beş gram olur. Değil mi? Ne anlıyorum peki buraya yazarsam? Yani bundan on beş gram geliyorsa bundan da on beş gram gelecek. E tabi bunun katları olabilir. Yani bundan otuz geliyorsa bundan otuz gelecek. Ama en az düşündüğümüzde on beş on beş geldiğinde bunların birleşiminden otuz gramlık bir ağırlık oluşur değil mi? Eşit olarak geldiğinde. Ve bunların yani otuz, otuz, otuz kullandığımda yani birer tane on beş kullansam otuz. İkişer tane on beş kullansam altmış olacak değil mi bunlar? Demek ki toplam ağırlık da otuzun katlarında gidecek. Ve kullanılan boncukların toplam kütlesi iki yüz otuzdan fazla olur. Peki otuzun katlarında iki yüz otuza en yakın ne var? otuz çarpı yediden ne var? iki yüz on gram var. Demek ki burası toplam, bakın bu toplam, şöyle yazalım. iki yüz on gram bir ağırlık olabilir en fazla. Bana bu arada en fazla farkı sorduğu için arasındaki ben de en yakın alacağım bu sayıya. O da iki yüz on yani. Bir otuz daha gitsem iki yüz kırk yapacak diye. Geçiyor iki yüz otuzu. Demek ki en fazla iki yüz on gram ağırlık olur. iki yüz on gram ağırlık olduğunda bunlar eşit olacak ya. Ne anlıyorum peki? Demek ki yüz beş gram sarı kullanılacak. yüz beş gram da mavi kullanılacak. Bana sayılarının farkını soruyor. Şimdi her biri üç gram olduğunda ben yüz beşi burada üçe böldüğümde neyi bulacağım? Sarıların kaç tane olduğunu bulacağım. E peki ben yüz beşi üçe bölsem kaç çıkacak? otuz beş. Demek ki otuz beş tane sarı var. Peki aynı şekilde her bir mavi beş gram, yüz beş gram olduğuna göre bunların toplam ağırlığı beşe böldüğümde yüz beşi de neyi bulacağım peki? Bu sefer de mavilerin ağırlığını bulacağım. Bu da ne olacak? yirmi bir tane. E peki ne sordu bana? Sarılar mavilerden kaç fazla? E ne yapıyorum? otuz beşten yirmi biri çıkartıyorum. O da on dört tane fark olur aralarında. Gelelim soru üçe. Her birinin kütlesi kırk kilogramdan az ve birbirine eşit olan buğday çuvalları aşağıdaki gibi kantarda tartıldığında çuvalların toplam kütlesi yedi yüz yirmi kilogram geliyormuş. Ne anlıyorum? Demek ki çuvalların bir tanesi yedi yüz yirminin bir böleni kadar ağırlıkta ya da çarpanı. Kantar üzerindeki çuvallara, çuvalların sayısı bu çuvallara eşit kütleye sahip çuvallar konularak arttırıldığında toplam kütle bin üç yüz kırk dört oluyormuş. Ne anlıyorum peki buradan? Ne kadar arttığını bulabilirim yani.
İşlemi yaparsak yani bin üç yüz kırk dörtten yedi yüz yirmiyi çıkardığımda dört, iki, altı. Demek ki altı yüz yirmi dört kilogramlık çuval geldi toplamda ağırlık olarak. E, bunlar da aynı çuvallar olduğuna göre, eş çuvallar olduğuna göre demek ki bu çuvalların yine e, bir tanesi altı yüz yirminin, altı yüz yirmi dördün bir böleni. O zaman ben buradan niye biliyorum? İkisi de yedi yüz yirminin, yani bir çuval yedi yüz yirminin ve altı yüz yirmi dördün bir böleni olduğuna göre ortak bölenlerini bulmaya çalışalım. Şimdi ikiye bölsek önce her ikisinde. Burası üç yüz altmış, burası üç yüz on iki. Bir daha ikiye bölsek bunları. Burası yüz elli altı olur. Burası da yüz seksen olur. Bir daha ikiye böldüğümüzde hep ortaklara bölüyorum şu an. Burası yetmiş sekiz olur. Burası doksan olur. Bir daha ikiye böldüğümde burası otuz dokuz olur. Burası kırk beş olur. ikiye bölemiyorum. üçe geçtim. üçe böldüğümde burası on üç olur. Burası da on beş olur. Başka bir ortak bölen çıkmayacak. Demek ki ortak bölen çarpanları bunlar. Peki hepsi olsaydı iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı çarpı üç kırk sekiz olurdu. Ama kırktan az olacak. O zaman bir tanesini almazsak ikinin iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere üç yirmi dört kilogram olur. Bir tanesinin ağırlığı en çok. O zaman bakalım bize sorulan soruya burada. Evet, bilgisayar daha doğrusu program bir kastı. Evet. Bize sorulan soru şu. Kantar üzerine sonradan konulan çuvalların sayısı en az kaçtır? En az olması için çuvalların tabii ki o yüzden en fazla aldık burada. Yukarıda kaç demiştik? Bir tane çuval en fazla olabilecek miktar kırktan az olacak şekilde yirmi dört kilogram. O zaman bu sonradan gelenler altı yüz yirmi dört kilogram olduğuna göre ne yapmam lazım? altı yüz yirmi dördü değil mi? yirmi dörde bölmem lazım ki kaç tane çuval olacağını bulayım. altı yüz yirmi dört bölü yirmi dört yaptığımda yirmi altı tane çuval olur en az. O da C şıkkı olmuş oldu. İşaretleyebilelim. Evet. Evet, geldik soru dörde. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birden büyük tam sayı olan dikdörtgen şeklindeki kartonlar ve bu kartonların bir yüzeyinin alanları yukarıda verilmiş. Bu kartonlardan yüzey alanları farklı olan, hepsi farklı, ikisi seçilip, niye bu cümleyi kurmuş anlamadık. üç santimetrelik kısımlar üst üste ekleyecek şekilde böyle birleştirmiş altta bakın daha büyük bir dikdörtgen yapmış. Bu şekilde oluşturulan kartonun bir yüzeyinin alanı en fazla hangisinde kaç olur? Zaten bir yüz, yani en fazla olması için ben mecburen en büyük iki tane alanı alacağım değil mi? İşte bunları birleştirmeye çalışacağım. E ne yapmam lazım ama? İşte bunların kenarlarını öyle bir seçeceğim ki birer kenarları ortak olması lazım. Bakın burası çünkü aynı uzunluk olmuş şurası.
Peki zaten ben yetmiş yediyi ancak yedi ve on bir diye ayırabilirim değil mi? Çünkü bir çarpı yetmiş yedi var, bir de yedi çarpı on bir var. Başka da yok. O zaman bu da mecburen on bire on olacak değil mi? Yani ne olmuş olacak, olacak peki alttaki şekilde bunu taşıdığımızda? Şimdi burası üste geldi yani burası aslında ilk şekli. yedi olan yeri. O zaman buraya dört kaldı. Zaten burası on bir, onu biliyoruz. E, bu şu kısımda bakın şuradan düşünürsek burası da ikinci şeklin on olan tarafı. O zaman buraya yani alt tarafı da şöyle düşünürsek yedi kalmış oldu. Ya bu dikdörtgenin bir tarafı on bir, bir tarafı da on, on dört oldu. Değil mi? O zaman ben ne yapacağım burada alanı bulmak için? Tabii ki on dört ile on biri çarpacağım. O da yüz elli dört yapacak. Yani Ceyhan olacak. Soru beşe geldik. Burada da diyor ki bize Zeynep parasının yarısı ile paketi otuz lira olan, yarısı ile paketi otuz lira olan A marka ve diğer yarısı ile paketi elli lira olan B marka kedi mamalarını alıyor. Bu paketlerden markası aynı olan altı tanesini evinde beslediği kediler için ayırdıktan sonra kalan paketleri bir hayvan barınağına veriyor. Zeynep'in hayvan barınağına verdiği A marka ve B marka mamaların paket sayıları eşit olduğuna göre Zeynep'in mamalar için toplam kaç lira harcamıştır diyor. Peki ne anladım ben burada şimdi? Bir kere en son yerden başlarsak A, yani barınağa verdiği A marka ve B markaların e, paketlerinin sayıları eşit. Yani bundan X paket almışsam bundan daha doğrusu vermişsem diyelim şeye, niye barınağa, bundan da X paket vermiş olacak. Sonra ne diyor peki? Ama bir tanesinden ya A'dan ya B'den hangisi bilmiyoruz. Altı tanesini ayırmış neye? Kendi kedilerini ayırmış. Evinde beslediği kedileri ayırmış. Peki paket ne? Yarısı buraya gidecek. Yani parasının yarısı burada, yarısı burada. Yani şöyle diyelim, A lira tutuyorsa bu da A lira tutacak değil mi? Peki şöyle düşünelim. O zaman A lira A lira tutacaksa ben ne biliyorum? Demek ki parasının yarısı yani otuzun ve parası çünkü artık A A olduğuna göre iki A lira parası var. Parasının yarısı otuzun katı, yarısı da ellinin katı. Demek ki otuz ve ellinin katı olacak. O zaman ben ne bulacağım? otuz ve ellinin bir kere ekokunu bulacağım. En az kaç olabilir diye. Direkt ona bölebilirim. Burası beş, burası üç olur. Sonra üçe böldüm. bir, sonra beşe böldüm. Ne yaptı yani burası? yüz elli lira yaptı. Yani yüz elli, yüz elli, üç yüz olabilir. Tamam. Bakalım oluyor mu ama. Şimdi ne istemiştik biz? Ee, yüz elliden olsaydı buraya, şunu şöyle bir ayırırsak aslında daha güzel olacak. A marka ve B marka dediğimizde yüz elliden otuz otuz aldığımda kaç paket olmuş olacak? yüz elliyi otuza bölsem burada beş paket olur. Peki yüz elli lirayı ben burada elli elli ayırdığımda kaç paket olacak? Böldüğümde üç paket olacak. Ama aynı markadan altıdan fazla olması gerekiyor. Değil mi? O yüzden e, bunlar olamaz çünkü altıdan fazla ayıramıyor. Demek ki bu değil. Peki ne olabilir? yüz elli yani üç yüz olabilir değil mi? Sonra dört yüz elli olabilir. yüz ellinin katları ya. altı yüz olabilir. İşte bunu şöyle gideceğiz. Sırasıyla gidelim biz. üç yüz denediğimde üç yüz üç yüz ne yapar? altı yüz lira yapar değil mi? Yani altı yüz liralık para için deniyorum şu anda. Burada e, üç yüz A'dan otuz paket, yani otuz liralık alırsam on paket olmuş olur. B'den de üç yüz liralık aldığımda her biri elli lira, böldüğümde bunu altı paket yapmış olur. Şimdi ben buradan altı paketi verdiğimde geriye dört paket mi kalacak? Ama geriye kalanlar da eşit olması lazım. Demek ki bu da değil. E zaten bakın dokuz yüzün, e, yedi yüzün yarısı üç yüz elli yaptığı için zaten bu olamaz. Çünkü yarı yarı bölmesi lazım. E geldim buraya. dört yüz elli yaşayan deniyorum ben yani. dört yüz elli paketi yine otuz otuz böldüğümde, otuz lira otuz lira böldüğümde burada on beş paket yapmış olur. Yine dört yüz elliyi ben burada e, elli elli böldüğümde bu da dokuz paket yapmış olur. E buradaki on beş paketin altısını ayırdığımda geriye dokuz paket kalır. Eşit olur. Demek ki dokuz yüz liralık e, bir alışveriş yapmış aslında bu. Geldik buradaki altıya ve son sorumuza. Yukarıda her bölümü dikdörtgen şeklinde olan dikdörtgen biçimindeki kat planı üzerinde bazı bölümlerin alanları verilmiştir. Bu dikdörtgenlerin her birinin kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayı, yani virgüllü değil, olduğuna göre alanı verilmeyen bölümlerin alanları toplamı en az kaç olur? Yani bunların kenarlarına, yani şuralara olabildiğince az bırakmaya çalışacağım. Değil mi bunları? Şimdi bir kere bu, bu kenar bakın hem yirmi bir alana hem de on dört alana sahip ortak olduğu için hem yirmi birin hem on dördün ortak bir bölüm olması lazım. O da yedi var. Yani burası yedi çarpı üç olur, burası yedi çarpı iki olur. E şimdi o zaman burası yedi olduğuna göre buraya birazdan bakacağım. E buraya bakalım. Şimdi bu kenarda hem onun hem de aynı uzunluk olduğu için otuz beşin bir böleni. O da ne var peki? beş var. Yani burası beş olursa burası iki olur. Burası beş olduğunda burası da ne olur? yedi olur. Peki en az dediğine göre Ben şimdi buradaki e, alanı yirmi dört olduğunu biliyorum. yirmi dört acaba nasıl iki tane çarpana ayrılır? bir çarpı yirmi dört olabilir. iki çarpı on iki olabilir. Bir de üç çarpı sekiz olabilir. dört çarpı altı olabilir. Şimdi burası uzun kenar olduğuna göre mesela şuradan başlayalım. En az istiyorum ya çünkü yani şuraya az kalsın istiyorum. Burası dört olduğunda buraya altı olmaz. Çünkü iki, yedi daha dokuz. Yani bir kere dokuzdan fazla olacak. Yani bunların hiçbiri olmuyor. on iki aldığımda yedi, iki daha dokuz ya. Buraya kaç kalacak? Ee, on ikiden dokuz çıkarırsam üç kalacak. Burası üç olduğunda buraya bakalım şimdi. on iki yani şurası iki düşündük. Burası on iki düşündük. beş yaptı. on ikiden de beş çıkarırsam buraya da yedi kalacak. yedi çarpı yedi kırk dokuz, o zaman burası olur en az. üç çarpı beşten de on beş burası olur en az. O zaman kırk dokuz ile on beş toplarsam burası on dördün dördü elde var bir. beş, altı yani altmış dört metrekare olduğu en az. Böylece çarpanlar ve katlar sorularının çıkmış soruları, çıkmış L G S sorularını çözdük şimdiye kadar. Yine diğer konu başlıklarının çıkmış sorularını çözmeye devam edeceğiz. Herkese iyi çalışmalar.